Herkese merhaba arkadaşlar. Nana, Yaman'ın telefon konuşmasını dinleyerek Ziya'nın yerini öğrenebileceğini düşünüyor. Nana hiçbir zaman Ziya'nın yerini öğrenmeyecek. Çünkü Yaman telefon ile konuşurken Ziya'nın sesini bizler duymadık. Nana Yaman'ın Ziya'ya söylediği özlem dolu sözlerle etkilendi ve gözyaşı döktü. Nana gözyaşını silip Aziz'in intikamını ne pahasına olursa olsun alacağını söyledi. Kazım Yaman'ı öldürmek için ahıra gelecek. Nana Kazım'ı dövecek ve Yaman'ın hayatını bir kez daha kurtaracak. Nana İdris hakkındaki gerçekleri artık öğrensin. Yaman ve Nana ikisi birlikte İdris'in hak ettiği cezayı versin, hem Seher'in hem de Aziz'in intikamını alsınlar. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ve Nana bir bahse girecek. Nana Yaman'ın atına binmek isteyecek. Yaman ise atının kendisinden başkasının binmesine izin vermediğini söyleyecek. Bu arada atın adı Vahşi. Nana Yaman'ın atını yola getirebileceğini ve bu ata binebileceğini söyleyecek. Nana ilk önce at ile gezintiye çıkacak ve her şey yolunda gidecek. Yaman hatta bu duruma şaşıracak. Daha sonra at Nana'yı sırtından indirecek. Nana ormanda kaybolacak. Daha sonra Yaman Nana'yı bulacak. Yaman'ın atı tekrar çünkü Yaman'a dönecek. Yaman ormanda kaybolan Nana'nın yanına gidecek ve dersini aldın mı diye soracak. Nana çok yorgun olduğu için ata binmek isteyecek. Ama Yaman Nana'ya düşüncesizce davrandığı için yürümesi gerektiğini söyleyecek. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker diyecek. Nana Yaman'ı takip ederken yine onu yabani olmakla suçlayacak.